Selamünaleyküm ben.
Hamdolsun iyiyim. Sen nasılsın?
Elhamdülillah ben de iyiyim. Epeydir görüşemedik. Nasılsın?
İyiyim iyiyim. Bizimkiler de iyi. Bizimkiler de iyi. Benim acelem var. Gitmem lazım.
Hayırdır? Yahu ne bu acele?
Acelem babam evde. Cennet için bilet ücreti biriktiriyorum.
Nasıl yani? Cennete bilet mi satılıyor? Kim satıyor? Hem babanla ne alakası var? Cennete bileti babam mı satıyor? Anladıysam ne oluyor?
Cennetin karşılığı Allah'ın emrini biliyor musun? Malum babam çok yaşlandı. Malum babam çok yaşlandı. Hanımla ikimiz onun temizliğini görüyor, hizmetini karşılıyor, gönlünü hoş tutup onun hayır duasını alıyoruz. Peygamber Efendimizin sözünü biliyor muydun? Söyleyeyim sana. Bir kimse annesinin babasının yanında ihtiyarlarsa ve cenneti bulamazsa yazıklar olsun. Bizler inşallah cennetin bedelini ödeyenlerden oluruz.
Haklısın kardeşim. Hayırlı bir ticaret. Rabbim kolaylaştırsın, bereketli kılsın.
Haydi Allah'a emanet ol.
Sen de inşallah <laughs> selametle.